Nuri abi, Crysis iki Remastered'ın ardından bizim o meşhur videoyu da Remastered yaparım. Yeniden seslendirelim. Bize bir Crysis iki Remastered hakkına, onun hatırına Jacob Hargreave olur musun tekrar?
Tamam. Tabii olurum. Tekrar seslendirelim.
Olurum dedi.
Kaç yıl oldu değil mi yapmayalı?
Bayağı oldu.
Evet.
Yani iki bin on birde piyasadaki yerini almıştı.
Evet.
Düşün yani.
Peki. Okuyorum. Sefler geliyor Prophet. Yakında. Normal askerlerle onları durduramayacağını biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Vay be.
Sefler geliyor Prophet. Yakında. Normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan